Arkadaşlar, bugün bir araba alışverişi yaptım. Toplamda 6 arabamız var. Bugün Toys'a gittim. Zaten çoğunlukla hepiniz biliyorsunuzdur. Üst katı full araba dolu. Oyuncaklarda indirim vardı ama arabalarda yok. Bu arada arabalar 90'ların zaten videosu da gelecek. İlk önce Armağan'dan aldıklarımı gösterelim. Burada bir tane Zips Kamp diye adını söyleyemiyorum çok. Jeep'imiz var. Şöyle göstereyim. Şöyle bir jip, altı çamurlanmış. Önden biraz basık duruyor ama güzel bir jip ve ilk jipim. Hemen geçelim. Burada Audi Sport Quattro var. Quattro. Ha, Quattro yani yanlışım. Bunu bir tane bize abi verdi. Nadir dedi, alın dedi bence. Bunu da aldık. Hemen Toyza Toys'a geçelim. Ha, bunları açmayacağım. Bu arada artık kapalı biriktiriyorum. Burada bir Subaru WRX CT var. Şöyle jantları çok güzel durmuyor mu ya? Hem de yere basık mı? Önü şöyle. Detayları güzel. Arkası desen arkası yok. Jantları harika. Altta hiçbir şey yok. Jantları dediğim gibi, üstü çok güzel. Hemen geçelim. Bir tane Pagani'miz var. Ben bunun mavisini de gördüm ama mavisinin içi kötü durduğu için beyaz Pagani'yi aldım. Arkası şöyle detaylı. Jantları yine Subaru'nun aynısı. Çok güzel. Önü çok güzel. İçi çok güzel. Bu da 17 17 Pagani Huayra Roadster. Şöyle hemen geçelim. Sonra BMW i8'imiz var burada arkadaşlar. Şöyle arkasının detayları çok iyi. Bence alınır bir araba ve Toyza Toys'ta son bir tane kaldı bundan. Yani öyle eminim. Şöyle jantları düz ama aynı. Rengi farklı sadece. İçi şöyle gözüküyor. Önde detayları yok ama bir şey olmaz ve en güzel arabamıza geçelim. Ta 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 tam Bugatti Bolide. Şöyle arkadaşlar, bunun internet piyasası 200 300 500 arası. Bunu da Toyza Toys'dan buldum. Bak, arka var. Şöyle. Ön var. Üstten efsane duruyor abi araba. Şöyle Bugatti'nin çok güzel bir arabası. Bunu abi bana özelden verdi. Onu söyleyeyim ayrıdan da. Şöyle çok güzel bir araba. Hemen arabalarımızı dizelim. Bugünlük bunları aldım diyelim düz. Şöyle bu arabaları aldım. O zaman bir videonun da sonuna gelelim. Kanalıma abone olmayı ve beğenmiyorsanız bay bay.